Herkese merhaba, sizin için bir ödülüm var. Bu yeni süper güçlü araba olacak. Gerçekten çok güzel değil mi? Aynen öyle. Hep böylesini isterdim. Pembe olmasın. Kimi daha iyi çizerse o alır. Öyleyse en iyisini çizmeliyim. Pembe olmalı. Pekala, taslağı çizdim. Her şey mükemmel oldu. Şimdi ise renkliyoruz. Ah evet. Gerçekten ben kazanacağım sanki. Ah, pembeyi sevmiyorum ama arabayı çizeceğim. Eğer kazanırsam en sevdiğim siyaha boyayacağım. Evet, karar verildi. Öyle yapacağım. Biliyor musunuz ne var? Neden hemen hayallerimin arabasını çizmiyorum? Ah evet, simsiyah olacak. Birazcık kaldı ve arabam hazır olacak. Böyle detayları çiziyoruz. Vay be Wednesday çok iyi. Teşekkürler. Zaman doldu kızlar. Wednesday önce sen göster. Siyah arabamı pembe olmalı aslında. Nasıl sevmediler mi işimi? Bu haksızlık ama. Evet, senin çizimini bekliyorum. İşte burada baksanıza. Gerçekten çok tatlı değil mi pankek? Bravo, bravo, sen kazanıyorsun. Ya üzülme arkadaşım. Ben de hediyemi alacağım. Vay be, ne kadar havalı bir araba. Ama oraya sığamıyorum. Aa, dikkatlice. Aa, yardım edin. Sıkıştım. Aa, buldum. Şimdi ayaklarımı böyle koyacağım. Evet, hadi gidelim. Baksanıza burası tatlar dünyasına bir portal. Aa, ne kadar sıra dışı. Vay canına. Orası çok havalı. Ah, ben miyim bu? Pekala kızlar, çizmeye başlayabilirsiniz. Tamamdır. Mavi çiçekler ve pembe bir kapı yapacağım. İşte burada hazır ve çatıda gökkuşağı renklerinde olacak. Geriye kalan tek şey pankeki boyamak ve şekerleri unutmamak.
İşte bu kadar. Ah, evet, harika oldu. Wednesday, sen ne yapıyorsun? Pankek hamurundan çok kalemle 3D çizmeyi seviyorum. Aslında bu sefer biraz kötü oldu. Yeniden yapmalıyım. Hey, dikkatli ol saçlarım. Pekala, bu sefer daha iyi olacağını düşünüyorum. Dikkatlice. İşte böyle. Kızlar, zaman doldu. Çizimleri gösterin. Wednesday. Wednesday. Berbat görünüyor. Evet. Bir saniye, bir saniye. İşte dikkatlice çeviriyoruz. Tadam. Muhteşem, resmen bravo. Ödül yine senin. Oley, sarılmalar. Oh, hadi ama Wednesday. Pekala, gidiyorum. Bye bye. Yakında görüşürüz. Vay be, burası ne kadar havalı. Dev lollipop, çikolatalı yumurtalar ve bunların hepsi benim için. Sakız bile var. Oley.
Oh.
Vay be, bu şeker evinin çatısı pamuk şekerden yapılmış. Kapısı da donattan. Ne kadar lezzetli. Vay be, bu jelibon ayıyı da deneyeceğim. İnanılmaz bir şey. Hatta bu yenilebilir. Çikolatadan yapılmış. Acaba bunun dolgusu ne? Vay be, bu bir sürü pasta süsü. Bayılacağım ona. Tanrım, burası gerçekten bir cennet. Duramıyorum resmen. Her şey çok parlak ve çok lezzetli. Ah, evet. Bunu söyleyeceğimi düşünmemiştim ama sanırım gücüm yok, yiyemiyorum. Ah, ama çok mutluyum. Pekala kızlar, dikkatinize Barbie bebeğini sunuyorum. Evet, aynen öyle, muhteşem. Pekala, başlayın. Oley, çok güzel, onu kazanmalıyım. Zaman başladı.
Let's go!
Hadi başlayın. Pekala, ben pembe renkle başlayacağım tabii ki. Tüm Barbie'yi tamamen çizmek için zamanım olmayacak. Bu yüzden sadece kafasını çizeceğim. Pekala, işte böyle. Harika.
Wednesday, sen neden bir şey yapmıyorsun? Ben Barbie'yi sevmiyorum. Ejderhayı çizeceğim veya zombiyi. Bu arada harika bir fikir. Öyle bir çizim yapacağım ki herkes şok olacak. Pekala. Bu pembe bir tabut olacak. İçinde de bir sürü zombi yatacak. Bayıldım kendi fikrimden. Baksanıza şuna, ne kadar havalı görünüyor. Sadece birkaç tane detay ekleyeceğim. Harika. Gözlükleri de takacağız. Ve birkaç tane yarasa çizeceğim. Harika. Aynen öyle. O zaman bitti. Durun, hadi gösterin. Çok havalı oldu. Barbie'yi tanıdım. Anneciğim. Wednesday, ne yapıyorsun sen? Hayır. Burada zombilere gerek yok. Enid kazanıyor. Evet, oley, yine ben. Ah, tamam, git artık. Çok teşekkür ederim. Merhaba Barbie. Merhaba Enid. Vay canına, konuşabiliyor. Harika. Ne? Nasıl yani konuşuyor? Ben de istiyorum. Şimdi Barbie ile en iyi arkadaş olacağız. Ah, hadi çay içelim. Barbie ile çok iyi. Ama orada çay yok ki. Aynen öyle ve sonra aşkını itiraf ediyor. Aa, çok havalı.
What?
Kızlar dikkat. Bu uçan daireyi nasıl buldunuz? Çok iyi. Kesinlikle kazanmalısınız. Aynen öyle. Pekala Wednesday. Beni kazanamazsın. Bunu göreceğiz. Uçan daire çok havalı ve her zaman uzaya uçmayı hayal etmiştim. Onu kazanmalıyım. Pekala. Uzaylılarla dolu bir kapsül olacak. Ve etrafında bir kanat çizeceğim. Böyle mor boyadım ve yeşil detaylar.
What?
Vay canına. Tamamdır, ben de acilen kazanmak için bir şeyler yapmalıyım. Ben bu kırmızıyla başlayacağım. Sonra ise sarı ve mavi ekleyeceğim. Sadece her şeyi boyamak kaldı dikkatlice. Tabii bir şaheser değil ama yine de işe yarayacak.
Kızlar, zaman doldu. Enid'le başlayacağım. İşte bakın. Ne cidden mi? Bu çok komik bir şey Wednesday. Bravo. Çok iyi bir şey. Sonunda iyi iş çıkarmışsın. Tebrikler. Al bakalım, gel buraya. Evet, sonunda. Hoşça kal Enid. Bakalım. Helikopteri nasıl kullanacağımı biliyorum. Demek uçan daireyle de başa çıkabilirim.
Bye bye.
Haydi gidelim. Vay be. Neredeyim ben? Bu gezegen Mars'a benziyor. Çok ilginç görünüyor. Burada ne kadar yer var, boş alan var. Sanırım laboratuvarım için tam gereken.
Oh.
İşte buradalar uzaylılar. Sizin var olduğunuzu biliyordum.
Okay.
Dans etmek ister misiniz? Hadi birlikte dans edelim. Tekrar edin. Ve yeni hediyeniz bu robot köpek. Hatta böyle hile yapmayı biliyor. Çok havalı. Çok güzel. Çok sevdim onu. Aa, neredeyse zamanı unutuyordum. Hadi başlayın kızlar. Hadi birbirimize bol şans dileyelim ve başlayalım. Bu çizimdeki en önemli şey köpeğin iyi ve net bir taslağını yapmaktır. Ve gerçekten bunu başarıyorum. Ve şimdi ise içini boyayacağız. Detayları boyayalım. Harika oldu, baksana. Fena değil ama bence 3D kalem bununla daha iyi başa çıkabilir. Ben de 3 boyutlu bir robot yapabilirim. Ve öncelikle pençelerini çizeceğim. Harika. Şimdi ise vücudunu çizelim. Ve yüzünü. İnanılmaz bir şey. Böyle birleştiriyoruz detayları ve tabii ki kuyruğunu unutmuyoruz. Aa, herkes bitirdi mi? Wednesday göster. İnanılmaz bir şey. Gerçekten bayıldım. Aferin sana. Enid, sen de nasıl gidiyor işler? İşte burada, baksanıza. Ah, çok tatlı bir köpek. Karar verildi. İkiniz de kazanıyorsunuz. İşte hediyeniz. Al bakalım, dikkatli olun. Ay çok tatlı değil mi? Tabii tabii Wednesday ortak. Çok havalı. Şimdi benim sıram. Hayır, ben bitirmedim ama. Ama ver dedim sana. Ben de istiyorum. Aa, hayır. Olamaz. Robot kırıldı. Nasıl oldu? Üzülme. Onu tamir edeceğim. Veya hayır.
Kızlar, yeni elbiseyi nasıl buldunuz? Bence muhteşem. Kuralları biliyorsunuz. Kim daha iyi çizerse onu alır. Bu arada rengini değiştiriyor. Vay canına, şimdi çok daha sevdim. Zaman başladı. Pekala, kazanmak için hayal gücünüzü göstermeniz gerekiyor. Tabii ya, ben de burada bebekte elbise var ve onu alabilirim. Pekala, dikkatlice, harika oldu. Bu benim işime yarayabilir. Tamamdır. Şimdi ise bunu böyle çizmeliyim ve o zaman harika güzel elbisem olacak. Aa, nereye gitti Barbie'm? Wednesday. Ama bu benim bebeğim, bana ver. Hayır, ihtiyacım var ona. Sen mahvettin, yırttın elbisemi. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Bu koku da ne böyle? Aa, hayır, pankekim yanıyor. Aa, bu ne alev, yangın var, koşun. Nerede bu düğme? Yardım edin. Aa, suyu kim açtı? Aman tanrım, berbat. Şimdi sırılsıklam olduk. Görev iptal edildi. Yangın tehlikeli bir şey değil. Of ya. Şimdi yeni meydan okuma bekleyeceğiz.
Ne kadar güzel. Her zaman pembe challenge'a katılmak istedim. Kapağın altında ne olduğunu merak ediyorum. Bu harika. Ayılara ve marmelatlara bayılıyorum. Mükemmel bir kombinasyon. Geriye kalan tek şey onu nasıl yiyeceğimizi bulmak. Olmuyor. Çok sert. Bu bir çeşit alay konusu. Ama biliyorum nasıl yiyeceğimi. Bu testere bana yardım edecek. Arkadaşına da vermek ister misin? Lütfen. Hayır, o benim. Aç gözlü. Aslında bende de bir şeyler var. Tam da öğle yemeği yemek üzereydim. Bunun için eriştelerden daha iyi ne olabilir? Çok lezzetli. Daha önce hiç pembe erişte tatmamıştım. Bekle. Bu da ne? Neden burada biber var? Aa, hayır. Bu bir baharatlı erişte. Yardım edin. Aa! Acilen bir şeyler yapmalıyız. Sanırım bir yerlerde yangın söndürücüm var. Şimdi yardım eder.
Ay. İtfaiyeci olmanın bu kadar travmatik olduğunu bilmiyordum. Ayımdan geriye kalan tek şey bir su birikintisi. Ama bana küsmeyin. Öyle demek istemedim. Biraz köpük yakalasan iyi olur. Şimdi sırada bizi neyin beklediğini öğrenmenin vakti geldi. Hayır, limonlardan nefret ederim. Ve burada bir çikolata çeşmem var. Herkesin sevdiği türden. Benim için tatlı ve çok lezzetli. Limon pembe değil ama bugünkü görev pembe. O yüzden yemiyorum. Tada! Bana teşekkür etme. Dünyadaki tek pembe limon bu. O yüzden acele et ve ye. Ekşi. Ama ben güçlüyüm. Bu yüzden onlarla başa çıkabilirim. Evet, yapabilirim. Yapabilirim.
Oh my God.
Hazırım. Sıradaki ve sonuncusu.
No, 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 no.
Ay, bu hiç iyi değil.
Oh my God.
Yüzüne ne oldu? Ah, kendini görmelisin. Şimdi biraz çikolata zamanı. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çikolata sade değil, çilekliymiş. Kaşıkla yemek daha iyi. Yine de daha büyük bir kaşık lazım. Çok lezzetli. Bana da ver, çikolatanın tadına bakayım. Ne? Hayır, o benim. Neyse. Kesin o aç gözlü kadından intikam almak için daha yani bir fikrim var. Birkaç şık hareket yapacağım ve limon nefis bir lollipopa dönüşecek.
Awesome!
İşte hazır. Şimdi biraz bunlardan ekleyelim. Hey aç gözlü, hadi değiş tokuş yapalım. Ben sana bu lollipopu vereceğim, sen de bana çikolatayı vereceksin. Tamam, fark etmez. Sonunda o iğrenç limondan kurtuldum, ne güzel. Nasıl bir lollipop bu? Hiç lezzetli değil. Evet, bu bir limon. Kendinden utanmıyor musun? Çikolata çeşmesini kapatacağım. Ne yaptın sen? Patlayacak. Aa! Neyse ki her zaman yanımda şemsiye taşıyorum. Ve ben her yerim çikolata oldu. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kapağı ilk kim açacak? Yaşasın, ben kazandım. Yine ben kazandım çünkü kapağın altında beni bekleyen çok havalı pipetli gözlü olan bir Fanta var. Ne kadar lezzetli görünüyor.
Çok güzel. En azından bir yudum alayım lütfen. Hayır. Ya neden sen lezzetli bir Fanta alıyorsun da ben canavar gibi? Ne kabus. Belki de o kadar kötü değildir. Belki bu yengeç doymak bilmez açgözlüden biraz Fanta çalmama yardım eder. Garip. Fanta nerede? Neden akmıyor? Ne? Ne bu cüret? Fantamı bitirdin. Bu çok çirkin. Şimdi o iğrenç yengeci yemek zorundasın. Belki de o kadar kötü değildir. Ay! Acıyor. Bırak beni, çabuk. Zavallı burnum. Baksana neye benzedi. Şimdi palyaço gibi görünüyorsun. Sanırım bana neyin yardım edebileceğini biliyorum. Bu yengeci etkisiz hale getirmek için tek yapmanız gereken onu kaynatmak. Şimdi challenge'ımız bir yemek şovuna dönüştü. Çünkü bu yengeci pişirmeliyiz. Tarif çok basit. Yengeçleri sıcak suya batırmanız gerekiyor ve biraz bekliyoruz. Hazır. Şimdi biraz bekliyoruz. Ve şimdi yenebilir. Bakın ne kadar kırmızı. Ve artık yenilebilir hale geldi. Deniyoruz. Sadece yenilebilir değil, aynı zamanda çok lezzetli. İşte böyle yengece karşı değilim.
Oh my God.
Çünkü bu gerçekten lezzetli.
Okay.
Kapağı ilk benim açmamın sakıncası var mı? Ne kadar güzel. Pembe sakızlardan oluşan bir makina. İşte bu şans. Ama bu sakızları nasıl alabilirim? Sadece oraya bir bozuk para koyman gerekiyor. Bozuk para mı? Şimdi. Ama yanımda sadece çöp var. Para olmadan sakız alamam. Ama hiç sorun değil. Para olmadan da alabilirim. Hadi hadi dışarı çıkın. Sen onunla ilgilenmeye devam et. Ben burada neler var ona bakayım. <gasps> Vay canına. Ben çok şanslıyım çünkü kocaman bir lollipop aldım. Ama hiç tatlı değil. Aa, bu plastik. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, burada bir sürü lollipop var ve hepsi benim. Öncelikle ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor.
What? Oh my God.
Ne kadar lezzetli olduğuna bir bakın. Ve en güzeli de bozuk para olmadan yiyebiliyorum.
Bütün lollipopları bir kere de yemek istiyorum.
Hey! What's the matter with you? Cool!
Ay, ay bence çok büyükler. Onları nasıl çıkarabilirim? Hadi çıkın, çıkın. Ah, sonunda. Şimdi bir ağız dolusu lollipopum var. Bunu hayal bile edemezdim.
What?
Sadece yutmam gerekiyor. Hazırım.
Hey!
Bu ne? Lollipopların altında neden paralar var?
Wait a minute.
Belki de benim içindir. Daha doğrusu sakız makinesi için.
Okay.
Paraları sana veririm, kabul. Ama sakızı benimle paylaşman gerekecek. Hadi deneyelim. Kesinlikle onu yeneceğim. Tamam, kabul. Sonunda paraları aldım. Yani sakızlar benim. Ne zamandır bunu bekliyordum. Ne kadar lezzetli.
Cool!
Vay canına. Burada kaç tane sakız var? Ne fark eder ki? Onlar zaten benim. Ne? Anlaşmamız ne olacak peki?
Sorry.
Yalancı. Hileci. Mırıldanmayı kes. Şişirdiğin balona bak. Gerçekten büyük. Sanırım onu bir sopayla dürsem eğlenceli olur.
Oh.
Al sana. Hey! Her yerim sakız oldu. Bırak beni.